Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi hangi Samsung telefonu satın almalıyım? Samsung satın alma rehberi niteliğinde liste videosu yapmak istedim. Aydoğan kendi listelerini paylaştı daha öncesinde diğer fiyat skalasında ve sonrasında Ersin abi de kendi 5 telefonunu listelemişti. Ben de burada sizlerden biri olarak Samsung marka telefon alırken de hangi telefonları alırdım düşüncesiyle hareket ederek de kendime burada telefonlar belirledim ve onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece Samsung değil, burada Poco'nun, Redmi'nin yani Xiaomi'nin de sonrasında Apple tarafında ve en sonunda Huawei'de de bu listeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki de bunları ayrı video halinde de bir seri halinde paylaşacağım. Hızlıca başlayalım. Samsung tarafında Eren ne alırdı? Eren sizlere ne önerirdi? Ondan başlamak istiyorum. İlk olarak burada Samsung Galaxy M32 5G cihazımız bulunuyor. M32'ye baktığımızda aslında gerçekten güzel özellikleri bulunuyor. Ekran tarafında 6.6 inçlik TFT LCD bir ekranımız bulunuyor. Full HD Plus çözünürlük sunarken 120 Hz'likte bir ekran yenilememiz var. Gayet güzel. İşlemci tarafına baktığımızda ise özenle seçmeye çalıştım burada işlemci bazında iyi bir işlemci olsun diye. Burada Snapdragon 750G işlemcisini kullanıyor. RAM ve depolama tarafında ise 4'e 128'lik versiyonu bulunuyor. Yeterli, en azından orta seviyede yeterli bir performans sergileyeceğini de düşünüyorum. Kamera tarafına geldikten sonra da arka tarafta 58 2 olmak üzere üçlü bir kamera kurulumu bizleri karşılıyor. 8 megapiksellikte bir ön kameramızda bulunduğunda eklemiş olayım. Batarya tarafında da 5000 mAh gibi büyük bir batarya ev sahipliği yapıyor. Fiyat olarak da 6500 TL fiyatı bulunuyor. Tabii ki ileriki günlerde video yayına girdikten sonra fiyatlar değişiklik gösterebilir ama şu anda baktığımızda 31 Ocak 2023 tarihi itibariyle şu anda 6500 liraya da satın alabiliyorsunuz burada M32 5G diye söyleyebiliriz. Sonrasında gerçekten birçok insanın kullandığı, kullanmaktan zevk aldığı, hala alsam mı diye sorular geliyor bizlere de Samsung Galaxy S20 FE veya Fan Edition diyebiliriz. Ekran tarafına baktığımızda 6.5 inçlik bir ekranımız var. Super AMOLED ile birlikte geliyor. Full HD Plus çözünürlüğü var. 120 Hz'lik ekran tazeleme oranı bizlerle. İşlemci tarafında Snapdragon 865 işlemcisi var. Yani amiral gemisi bir işlemci. Bütün oyunlarınızı rahat bir şekilde oynayabileceğiniz yüksek ayarlar sunabilecek bir işlemciden bahsediyorum. Burada iki farklı versiyonu var. 628'lik ve 8256'lık versiyonda bulunuyor. Tabii ki siz bütçenize göre bunu tercihini yapabilirsiniz. Arka taraftaki kameralar gerçekten güzel ama ön taraftaki kameradan o kadar umutlu olmayın diyebilirim. Arkada 3 tane kamera var. 12, 12, 8 olmak üzere burada gerçekten güzel videolar ve fotoğraflar çekebileceğiniz bir kamera. Ön taraftaki 32 megapiksel kamerası çözünürlüğüyle sizlere şaşırtmasın. Bence kötü fotoğraflar çekiyor. En azından böyle biraz pudra efekti çekiyor diye hatırlıyorum. Aklımda öyle bir yer etmiş. Batarya tarafında 4500 mAh'lik bir batarya var. Gününüzü ancak kurtaracak bir batarya performansı olduğunu hatırlıyorum ama belki üstüne gelen güncellemelerle durum değişmiştir. Lütfen siz de güncel bir şekilde kullanıyorsunuz da onu da yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Fiyat kısmında iki farklı versiyon var demiştim. Bunun bir tanesi yani 628'in fiyatı 11.000 lira, 8256'lık versiyonunda 12.000 liraya satın alabiliyorsunuz. Hatta 12.000 liranın altında kaldığı için de bu da krediyle birlikte alabileceğiniz en güzel telefon haline bile gelebilir diye ekleyebilirim.
Bir sonraki telefonumuz aslında amiral gemisi değil ama orta üst segmentte olan Samsung Galaxy A73 5G. Ben gerçekten bu telefonu çok seviyorum. Sunduğu özelliklerle beraber bence en iyi orta üst seviye telefon bile olabildiğini söyleyebilirim sizlere. 6.7 inçlik ekranımız var. Super AMOLED ile birlikte geliyor. Full HD Plus çözünürlüğü var. 120 Hz'lik bir ekran tazeleme oranımız var. İşlemci tarafında orta üst segmentin sefiri diyebileceğimiz bir işlemci. Snapdragon 778G işlemcisi içerisinde barınıyor. Oyunları 60 FPS'te oynayabiliyorsunuz. Isınma probleminiz olmayacak. Verimli bir batarya performansınız olacak derseniz de bu işlemci gerçekten çok güzel. Yine burada iki farklı versiyonumuz bulunuyor. 8'e 128'lik ve 8'e 256'lık versiyonumuz var. Gayet güzel. Kamera tarafında da gayet tatminkar. 108 megapiksellik ana kamera, 12 5.5 olmak üzere de geniş açısı, makrosu ve derinlik algılayıcı kamerası da bulunuyor. Ön tarafta da 32 megapiksellik bir kamera da yer alıyor ve ön kamerası S20 FE'den daha iyi olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Batarya tarafında da S20 FE'den daha güçlü 5000 mAh'lik bir batarya var. Gayet uzun bir batarya gidecektir bu 5000 mAh ile beraber. Zaten 778G ile verimli bir şekilde çalıştığı için de tam optimum bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Fiyat kısmında yine iki farklı versiyonu var. 12.000 liraya 14.000 lira. Evet, arasında hafıza farkı 2.000 lira eder mi etmez mi? O da size kalmış bir tercih. Ama dediğim gibi bu şekilde fiyatlandırması bulunuyor. Bundan sonra aslında çok arada derede kaldım ama yine de FE versiyonunu almak istedim. O da Samsung Galaxy S21 FE versiyonu. Evet, S21 ile fiyatları çok benzer ama ikisi arasında çok çok ufak farklar var. Ben yine de S21 FE'yi almak istedim. 6.4 inçlik bir ekranımız var. Bu sefer dinamik AMOLED ile beraber geliyor. Full HD Plus bir ekranımız var. 120 Hz'lik ekran tazeleme oranını da destekliyor. İşlemci kısmında bu sefer Exynos kullanıyor. Samsung Exynos 2100 işlemcisinden gücünü alıyor. Bu işlemci aslında gayet güçlü bir işlemci ama Snapdragon tarafındaki amiral tarafa baktığımızda özellikle Snapdragon 888'de arada derede kalan bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Yine iki farklı versiyonumuz var. 828'lik, 8256'lık versiyonda bulunuyor. Arka tarafta üçlü bir kamera kurulumumuz var. 12, 12, 8 olmak üzere gayet güzel fotoğraflar çekiyor bu arada. Yine ön tarafta da 32 megapiksel bir kameramız da bulunuyor. Batarya tarafında farklılıklar var. Burada 4500 mAh'lik batarya var. S21'e baktığımızda orada 4000 mAh'lik batarya vardı. Yani ikisinin de aynı işlemci olduktan sonra biraz daha bataryam iyi olsun derseniz burada S21 F'yi tercih edebilirsiniz ama ben tasarım itibariyle arka tarafta plastik değil de cam bir malzeme kullanmak istiyorum derseniz de S21'i seçebilirsiniz. Fiyat kısmında 15.000 liraya 16.800 liralık bir fiyatta bulunuyor 828'lik ve 8256'lık versiyon için. Son olarak da benim size Samsung tarafında önerebileceğim telefonda Samsung Galaxy S22 Plus olacak. Niye S22 değil veya S22 Ultra değil onu da söyleyeyim. S22 çok küçük bir telefon. İçerisindeki işlemci Snapdragon 8 Gen 1. Kimi zaman çok sorunlu bir işlemci, kimi zaman da gerçekten çok performanslı bir işlemci. S22 Ultra'yı almak istemedim. Evet, ultra özellikler sunuyor. Kamera tarafında olsun, ekran tarafında olsun veya kalemi olmasıyla artı özellikleri olsa da yine de S22 Plus'ı almak istedim. Hem de fiyat bareminde daha aşağıda olduğu için ve S22'ye göre de biraz daha batarya ömrü daha iyi olduğu için de bunu almak istedim. 6.6 inçlik bir ekranımız var. Dinamik AMOLED ile beraber geliyor. Full HD Plus çözünürlüğümüz var. 120 Hz'de destekleniyor. Gayet güzel bir ekran ve büyük bir ekranla beraberiz. İşlem tarafında dediğim gibi Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisinden gücünü alıyor.
Gayet güzel bir işlemci ama dediğim gibi ısınma ve verimlilik konularında biraz problemli bir işlemci olduğunu da altını çizerek de söyleyebilirim. RAM ve depolama tarafında da yine iki farklı versiyon var. 828, 8256'lık versiyon var. Gayet güzel, bu da bol bir seçenek bizlere sunabiliyor. Kamera tarafında ise çok çok tatminkar ve güzel fotoğraflar ve videolar da çekebiliyorsunuz. 50 megapiksel ana kamera, 12 megapiksel geniş açı ve 10 megapiksel de burada 3x yapabileceğiniz bir zoom kameranız da bulunuyor. Ön taraftaki kamera ise 10 megapiksellik bir kamera olduğunu da söyleyebilirim. Batarya tarafında 4500 mAh'lik bir bataryamız var. Fiyat tarafında ise 25.500 lirayla 27.000 lira arasında değişen bir fiyat skalası da bulunuyor. Bu şekilde de sizlere aslında Eren Samsung telefon alacak olsa hangi telefon alırdı sorusuna da bu 5 telefonla beraber de cevap vermiş de olabilirim. Hatta S21 de içine katarsam da 6 tane telefon bile olabilir. Yani şöyle listeye baktıktan sonra Samsung tarafında en mantıklı seçenek hangisi diye sorarsanız da sanki A73 5G diyeceğim. Çünkü işlemcisiyle, ekranıyla, kamerasıyla, bataryasıyla çok çok optimum bir telefon olduğunu hemen bizlere gösterebiliyor. Ve özellikle fiyat kısmına bakınca da özellikle 12.000 ve 14 arasında kaldığı için de gayet güzel bir fiyat skalası olduğunu söyleyebilirim. S22 serisini de aslında çok fazla önermek istemiyorum çünkü S23 serisi çıkacak ama bu sefer fiyatlarda biraz farklılıklar olacak. Özellikle evet ne kadar spekülasyon olarak fazla bir fiyat görsek de 65.000 lira gibi böyle über bir rakam görsek de S23 Ultra için en azından S22 serisini de burada önerdim diyebilirim. Yani S23 varken S22 alınır mı? Bence kesinlikle alınır. Çok da böyle çok çok farklılıklar olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden de buradaki 5 tane cihazı sizlere gönül rahatlığıyla önerebileceğimi de söyleyebilirim. Peki siz bu 5 cihaz arasından hangisini kullanıyorsunuz veya almak istiyor musunuz veya daha öncesinde kullandınız mı? Tecrübeleriniz neler bu cihazlar hakkında? Tabii ki de bu listedeki telefondan tamamını kullanmadım ama teknik özellikler kısmına bakınca veya kullanıcı yorumlarına bakınca bu cihazları sizlere rahat bir şekilde önerebileceğimi de tekrardan da hatırlatmış da olurum. O zaman bir sonraki listede bir sonraki Poco cihazlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.